Bu enstrümanın bir ismi yok. İlk yaptığım enstrüman aynı zamanda. İki telli, bağlamanın bam ve sargısız olan ince orta teli. Ee, çok garip bir akort yeri var. Burgu yeri var daha doğrusu. Şu şekilde de gövdenin üzerinde. Normalde burgular sapın ucunda olur. Buna tam tersi. Teller bu şekilde şu delikten geçiyor ucu. Burgulara da tellerin diğer kısmı bağlanıyor. Herhangi bir köprü veya burada bir eşik yok. Köprü olarak direkt burgulardan tel şu şekilde çıkıyor. Bunlar ut burgusu. Akustik buradan iletiliyor. Çok iyi bir akustiği yok. Çünkü şurada kullandığım burguları tutsun diye çok kalın bir sunta parçası kullandım. Şurada bir kontrplak var. Bu yüzden akustiği kötü. Arkası da hamam tasından. Şöyle bir sesini dinleteyim. Perdesiz bu arada. Mızrapla çalıyorum. Ses olarak dutar enstrümanına çok benzettim. Benziyor. Ee, zaten dutar iki telli anlamına geliyor. Bunun da iki teli var. Böyle bir enstrüman. Çok sağlam bir şey değil. Şöyle sap biraz vidalardan oynuyor ama dediğim gibi ilk yaptığım enstrüman. İlke göre bence <laughs> gayet güzel.